TRT Haber ekranına hoş geldiniz. Saatlerimiz 17'yi gösteriyor. Gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 10. Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi'ne katılmak üzere Kazakistan'da Türk Devri temasıyla gerçekleştirilen zirve kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan liderlerle ikili görüşmeler de yapıyor. Zirvenin ana gündemlerinden biri Gazze. Şimdi detaylar alacağız. Kameralarımızı Astana'ya çevireceğiz. Orada TRT Haber ekibinden Mustafa Yıldırım bizi bekliyor. Mustafa, zirvenin ana gündem maddesi hiç kuşkusuz Gazze. Ancak masada diğer hangi başlıklar olacak? Aynı zamanda bugün Erdoğan ikili görüşmelerine de başladı. Hangi liderlerle bir araya geldi? Seni dinliyoruz.
Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi Kazakistan'ın başkenti Astana'da gerçekleşecek. 10. kez düzenleniyor söz konusu zirve. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yaklaşık 2 saat önce Astana'ya geldi. Hemen ardından görüşmelerine başladı. İlk olarak Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov'la bir görüşme gerçekleştirdi ve ardından yine Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ı da kabul etti. Bir görüşme de Orban'la yaptı Cumhurbaşkanı. Yarın da bu ikili görüşmelerini sürdürecek. Yarın da Devlet Başkanları Konseyi toplantısı düzenlenecek. Tüm liderler bir araya gelecek. Söz konusu toplantıda öncelikli gündem başlığının Gazze olması bekleniyor. İsrail'in uluslararası hukuka aykırı hareketleri, saldırılarına ilişkin değerlendirmeler yapılacak ve yine İsrail'in Gazze'deki katliamının önüne geçilmesi adına, kalıcı ateşkesin sağlanması adına ne tür bir diplomasi yürütülmesi gerektiği noktasında değerlendirmeler yapılacak ki burada yapılacak bu görüşmeler, istişareler zirve sonrasında açıklanacak ortak bildiriye de yansıyacak. Bir taraftan da zirveye katılan üye ülkeler arasındaki ticari ve kültürel ilişkiler de gündemde. Ayrıca ekonomi bu anlamda elbette öne çıkan başlık. Enerji arz güvenliği ve enerji kaynakları ile ilgili, enerji kaynaklarının dağıtımı ile ilgili görüşmeler yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yarın da görüşmelerini, hükümet ve devlet başkanlarıyla görüşmelerini sürdürecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca burada yapacağı görüşmelerde kuşkusuz bugüne kadar İsrail'in Gazze'deki katliamına ilişkin yürüttüğü diplomatik adımları da muhataplarıyla paylaşacak. Bundan sonra da özellikle kalıcı ateşkesin sağlanması ve bölgeye insani yardımların ulaştırılabilmesi adına ne tür adımlar atılmasına ilişkin de muhataplarıyla görüşmelerini sürdürecek.